Bütün köşe yazarları bölünmeye karşı sürekli tavır almaları lazım. Çünkü bunların bayağı adamı var. Bunlar sürekli bu bölünme propagandası yapıyorlar. Duyanlar da bazı zayıf iradeli insanlar herhalde ya bölünmeye gidiyoruz, bölecekler falan gibi düşünüyorlar. Hakikaten de yani bir insanın bir iradesi bazen çok tekrarla kırılabilir. Çok tekrarla bunlara böldürmeyeceğimizi ısrarla söylemek lazım. Söyledim bak nasıl tırsıyorlar. Bak kaç yıldan beri uğraşıyorlar her seferinde hoş, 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 hoş. Sürekli hoş. Bölmek isteyene hoş diyeceksin. O kadar. Başka bir şey yok. Ya zaten küçük bizim ülkemiz. Nereye böldürüyorsun ya? Hayır bir de ondan da kalmıyor. Paramparça edeceğiz diyor. Yani sırf Güneydoğu değil diyor. İstanbul'da ayıracağız, İzmir'i de ayıracağız, Karadeniz'de ayıracağız, Antalya'yı da ayıracağız. İç Anadolu'yu da parçalara ayıracağız diyor. Burada Ermenilerin de hakkı var, onlara da pay ayıracağız diyor. Yani kafayı çizmiş vaziyetteler. Akılları gitmiş. Hırstan ve kinden. Müsaade etmeyiz buna.